Selamlar arkadaşlar. Luna Classic U S D Classic kısmı ile devam edeceğiz. Spot Bitcoin E T F ve dünkü önemli Bitcoin gerilemesi altcoin'leri etkisiyle birlikte bizleri neler bekliyor, bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerek kanalımızın büyümesi gerek de motivasyon açısından hepinizin aboneliklerini bekliyoruz. Telegram grubumuza katılarak da son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Luna Classic fiyatları dünkü gerilemenin ardından gördüğünüz üzere üç sıfır birlerin altına kadar düştü arkadaşlar. Ardından hemen geri yükselerek üç sıfır on bir bin, üç sıfır on iki bin fiyat bandında devam ediyor. Kritik noktalar ile yine bizlerin karşısına çıkan on üç bin beş yüz direnci, on beş bin direnci gibi beklenen noktalar var. Özellikle Spot Bitcoin E T F onaylanması önümüzdeki günlerde beklenirken yine üç sıfır iki hedefimiz olabilir. Özellikle Spot Bitcoin E T F ile birlikte farklı farklı senaryolara değinmiştik. Buna da Bitcoin kısmına geçtim mi değineceğiz. Terraform Maps Swan kısmındaki gelişme ve U S D Classic'in stabil coin halindeki çalışmalar bizler için önemli. Bitcoin'in gerilemesindeki kadar Bitcoin artışında kadar da, e, artışına denk geldiğimizde de Luna Classic'in fiyatlarının artması önemli. U S D Classic'e baktığımızda yine hacimde hareketlilik varken de, e, sıfır virgül sıfır otuz dolarların altına düşmesi tabii ki bizleri telaşlandırdı. Kısa sürede bu bandın üzerine çıkmasını bekliyoruz. yüzde yirmilik bu düşüşün ardından tabii ki panik satışları ile birlikte de hacimde de top noktalar varken U S D Classic'te de bir stabil coin beklentisinin olduğunu söyleyelim. Yine güncel teklifler vesaire gibi olaylar da mevcut durumda. Bunları daha net sonraki videolarda incelemeye çalışacağız. Bitcoin kısmı ile devam edelim. Bitcoin gördüğünüz üzere geçtiğimiz günlerde Ocak başı ile birlikte kırk beş bin kırk altı bin hedefine ulaşmıştı ve bu direncin elli bin dolarlara kadar gitmesi beklenirken kırk iki bin beş yüz direncine geri bir iğneleme geldi. An itibariyle kırk beş bin beş yüz, kırk iki bin beş yüzün yine üzerinde tutunması bizler için önemli. kırk üç bin dolar bandında gidiyor. E, bu fiyat bandında yukarı yönlü ilerlemesi yatırımcıların beklediği noktalardan birkaçı. Özellikle Spot Bitcoin E T F onayı ile birlikte de yukarı yönlü hareket edeceğine bizler inanıyoruz arkadaşlar. Ancak şöyle bir senaryoyu belirtelim. kırk bin altı senaryosundan bahsetmiştik arkadaşlar. kırk bin altı senaryosunda Bitcoin'de, e, birinci canlı yayınlarımızda bir ve iki olarak iki senaryodan bahsetmiştik. Bunların detaylarına tekrardan değinmek istiyorum. E, bu gerilemenin nedeninin yine bir, e, Spot Bitcoin E T F reddedilme gündemi olduğunu söyleyebiliriz ve kırk bin altılara, kırk binlere doğru gelen bir Bitcoin fiyatlarıyla şirketlerin düşük miktarlarda, e, Bitcoin fiyatları ile birlikte Bitcoin stoklaması, Bitcoin alması söylentileri vardı. Bunun gerçekleştirdiğini, gerçekleştiğini biz düşünüyoruz. Tabii ki S E C ve yine bazı onaylanması beklenen Spot Bitcoin E T F tarafındaki gelişmeler de bizler için önemli oldu. Yine baktığımızda Fox Business tarafından S E C'in Cuma günü şirketlere Bitcoin E T F başvurularının onayladığı haberlendiğini ve alım satım işlerimizin önündeki haftalarda başlayabileceği iddiaları karşımızda çıkmış durumda.
Yine Bloomberg E T F analisti Balchunas'ın da S E C'in on dokuz B dört dosyaları kusursuz yapmak için şirketlere tekrar tekrar görüşmesi, e, reddedecek ya da ertelenecek muhtemelen bunları yapmazsınız diyerekten açıklamalar var ki ekstra olarak Spot Bitcoin E T F'te Twitter'da yine gündemini kuruyor. En önemli ekonomist analizcilerden yine, e, Bloomberg'in bu haberini insanlar çılgınlar gibi Matrixport'un raporunu soruyor. Ancak bizim S E C'in onay vereceği dışında bir duyumumuz yok. Herkesin şüpheleri olabilir, buna saygı duyarım ancak red bir yorum, bir yerden bilgi alıp almadıklarını da sormak gerekiyor şeysine, sorusuna, e, açıklamasına aldılarsa da hem S E C hem Matrixport'a dava açılmalı tepkisi yine bulunmuş durumda önemli analizciler, yorumcular tarafından. Ve baktığımız zaman da bize bir grafik paylaşılmış durumda. Bunu bekleyip sizlere açıklamak isterim. Vadeli E T F onay beklentisiyle birlikte arkadaşlar fiyatların kırk iki bin bantlarından altmış bin bantlarına kadar bir yükseliş geldiğini gördük. Yine bu beklentiler ile birlikte fiyatlar arttıktan sonra onay sürecinden sonra yine bir yıl içerisinde gerilemelerin olduğunu görebiliyoruz. Yine bu fiyat artışları yirmi binlerden tekrardan kırk binlere ulaştığımız sezondan sonra da S E C onayının pek bir, e, fiyat hareketliliği getirmeme ihtimalleri bulunduğunda burada bizlere açıklamalar var. Yine bunların beklentisi yine bizlerin elli bin senaryosu, elli bin hedefimizin olduğunu da yine belirtelim ve bu konudaki beklentilerimizin yine top noktalarda olduğunu da sizlere net bir şekilde açıklayalım arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.